Merhaba arkadaşlar. Ee, bu kimya dersimizde kimyasal kinetik e, öğreneceğiz. Kinetik nedir aslında? Kinetik hızdır. Peki kimyasal kinetik nedir? Her reaksiyonun bir hızı vardır. Ee, dolayısıyla kimyasal reaksiyonların da bir kinetiği yani hızı vardır. Dolayısıyla bu bozunma hızını belirler. Bu dersimizde bozunma hızı ve birinci mertebe ve ikinci mertebe denklemlerine bakacağız. Devam edelim. Öncelikle bir A maddemiz, giren maddemiz ürüne dönüşüyor, B'ye dönüşüyor. Burada ne demek mümkün? Tabii burada giren bir maddemiz var. Bu giren maddemize karşın A giren maddemiz B ürünümüzü oluşturuyor. Zamanla A'nın azaldığını görüyoruz reaksiyonda. Burada tabii zamanla A azalıyor, azalıyorken yine zaman içinde de B, B'nin arttığını görüyoruz. Devam edelim. Tabii A'nın konsantrasyonu azalmış oluyor. Peki bir reaksiyon nasıl olur diye bakacak olursak, örneğin A'nın maviler olduğunu düşünelim ve de B'nin e, burada kırmızılar olduğunu düşünürsek, ürün C'yi verdiğini düşünelim biz de. Zaman içinde mavi ve kırmızılarda azalmanın ve de C'nin art, artmasının e, oluştuğunu görüyoruz. Mesela on beş dakika içinde, daha sonra otuz dakika içinde, daha sonra da kırk beş dakika içerisinde bunu görebiliyoruz. Burada en sonunda tabii ki reaksiyonun tamamen tamamlandığında girenlerin hepsinin yok olduğunu ve de e, sadece mavi, morların kaldığını görebiliyoruz. Tabii burada örneğin A artı B girenlerimiz olsun. Bize C artı D'yi verecek olursa eğer, burada ne dememiz mümkün? E, tabii bunların başında da katsayıları olduğunu düşünürsek, A küçük B, küçük C, küçük D onu ifade etmekte. Burada e, reaksiyonun hızı bu şekilde ifade edilir. D bölü D T. D bölü D bölü D T. E, A tabi konsantrasyonu gösterir şu şekilde. Zaman içerisinde A'ndaki A'nın konsantrasyonundaki azalma, eksi olduğu için azalma, e, diğerlerinin e, hız hızı e, reaksiyonun hızını belirler. Peki bunu örnekle görelim. E, bir örnek gösterelim. Buradaki örneğe bakacak olursak eğer, örneğin bize böyle bir örneğin böyle bir denklem, denklem verilmiş bize. Öncelikle katsayılarına bakalım. Burada bir, burada beş, altı, üç ve tekrar üç var. Az önce gördüğümüz üzere e, burada ne olacağını varsayabiliriz. Mesela bunlar ürünler oldu, girenler olduğu için eksi bir bölü beş örneğin katsayısı gelecek buraya. Buraya eksi bir bölü altı katsayısı gelecek. Burası artı olduğu için, oluştuğu için, bunlar ürün olduğu için bunlar artı tabii ki. Artı bir bölü üç katsayısı gelecek.
Buraya da yine artı bir bölü üç katsayısı gelecek. Şimdi görelim. Bize ne soruyor soruda? Evet, e, brom artı üç konsantrasyondaki değişimi soruyor bize. Brom sıfır, brom, e, B R O üç eksi konsantrasyondaki değişimi vermiş bize. bir virgül beş çarpı on üzeri eksi iki iken diyor. Ona bakalım. Ee, bize şunun konsantrasyonu vermiş arkadaşlar. Bunun konsantrasyondaki değişimi vermiş. Bizden istediği ise bunun konsantrasyondaki değişimi. Tabii bunu nasıl söylememiz mümkün? D bölü D T zamanla değişimi, B R O üçün zamanla azalması, B R O üç eksi, tabii bunun başında bir olduğu için hiçbir şey yazmıyoruz. O da eşittir. Yine bromun azalması, brom konsantrasyonunun azalması bölü bir bölü beş, eksi bir bölü beş. Şimdi buradan yerlerine yerleştirecek olursak eğer, beş çarpı, şurası bunu vermiş zaten bize. Bakın burada B R O üç vermiş. O da bir virgül beş çarpı on üzeri eksi iki. Ee, tabii şöyle yazabiliriz onu. Evet. bir, iki. Şuraya bir tane sıfır koyarsak olacak bu iş. Bakalım bir. Hayır, az önceki yanlış. Az önceki doğruydu. Şöyle silelim orayı. Şimdi e, bu şekilde bu, bu işlemi yapacak olursak e, buradan yedi virgül beş çarpı on üzeri eksi iki olarak buluruz. Devam edelim. Brom, brom eksi konsantrasyondaki değişim tabii ki bu. Ee, bir başka soruda ise yine bu sefer B, bu sefer burayı vermiş. Bu sefer brom eksi ikiyi ver, brom, brom eksiyi vermiş. Bunun konsantrasyondaki değişimi vermiş. Bu molar bölü saniye hızında yok oluyorsa, yani kayboluyorsa, girenler olduğu için kaybolacak. B R ikinin oluşum hızını sormuş bize. Yani bromun oluşum hızını sormuş. Brom molekülünün. Dolayısıyla burada da yine benzer şeyi yazmamış, yazmamız mümkün. Eksi bir bölü beş çarpı D bölü D T brom eksi O da eşittir D bölü D T brom B R iki. B R ikinin yani brom, bromun oluşum hızı. Ama burada katsayısı üç olduğu için burada bir bölü üç koymamız lazım. bir bölü üç çarpı bunun konsantrasyonundaki oluşum. Dolayısıyla bu işlemi yapacak olursak bize öncelikle B R iki vermiş. yedi virgül beş. Burada hızlandırmak adına hızlandırmak adına yazdım da az önce. Şimdi e, tabii burada bu işlemin sonucu dört buçuk çarpı on üzeri eksi iki. Tabii bu nedir e, diye bakacak olursak e, bu da eşittir D B R ikinin zamanla konsantra konsantrasyonundaki değişim, yani oluşum. Tabii bunun birimi ne? Mol, mol bölü saniye. Saniyedeki molar, molar bölü saniye arkadaşlar. Yani mol bölü litre bölü saniye. E, molar bölü saniye bunun birimi. Bir saniyedeki konsantrasyon oluşumu. Peki konsantrasyon artışıyla reaksiyon hızının artması ne demektir? Ona bakalım. Örneğin burada iki tane molekülümüz olsun. E, mavi moleküller, kırmızı moleküllerle çarpışacak olsun. E, şimdi iki tane, ikişer, ikişer tane alırsak bunların çarpışma olasılığı görüyorsunuz arkadaşlar daha az. Halbuki burada üç tane alırsak, üçe üç alırsak bu oran, e, bu çarpışma olasılığı giderek artıyor. Dolayısıyla e, bir hacimdeki madde miktarı arttıkça, yani konsantrasyon arttıkça çarpışma sayısı da artıyor. Çarpışma sayısının artması reaksiyon hızının artmasını getiriyor. Peki reaksiyon hızı nelere bağlıdır başka? Ee, reaksiyon hızı öncelikle sıcaklığa da bağlıdır. Sıcaklık arttıkça reaksiyon hız sabitinin arttığını görürüz. Peki e, aynı zamanda reaksiyonun gerçekleşmesi için e, moleküllerin oryantasyonu da önemli, önemli olduğunu görüyoruz. Mesela bakın burada kırmızıyla kırmızı moleküller, kırmızıyla kırmızı karşılaştığı zaman reaksiyonun olmadığını varsayarsak, yeşil ve yeşille çarpıştığı zaman da e, ürünün elde edildiğini varsayarsak burada oryantasyonun aslında önemli olduğunu görüyoruz. Peki başka neler var? Örneğin basınç. Basınç arttıkça e, zamanla, bakın burada e, örneğin şöyle bir, burada bir mol giriyor ya da elde ettiğimiz iki mol. Dolayısıyla burada bir mol artışı vardır. E, peki bizim P V N R T denklemimize bakarsak eğer, buradaki N'in arttığını görüyoruz. M bölü V aslında bize mol bölü litre M'i verir. Yani moleli, molariteyi verir. Dolayısıyla konsantrasyonu verir. O da eşittir M, konsantrasyon. Dolayısıyla P eşittir E, M R T yazabiliriz buraya. P'deki bir artış, e, mol, mol miktarındaki bir artış, basınçtaki bir artışı getireceği için zamanla bu şekilde e, bu reaksiyon, e, bu e, tepkime için bunu gösterebiliriz. Devam edelim. Başka nelere bağlıdır? Örneğin bir katalize de bağlıdır. Şöyle sileyim. Eğer kataliz, katalizör varsa ortamda, katalizör ne yapar? Nasıl etki eder katalizör? Katalizörün etkisi e, aktivasyon enerjisini azaltmak şeklindedir arkadaşlar. Aktivasyon enerjisi yani E A'yı azaltmak şeklindedir katalizörün etkisi. Normalde reaksiyonumuz A artı B, C artı D'yi veren bir reaksiyonumuz olduğunu düşünelim. E, bu durumda yazayım şöyle A artı B, C artı D'yi veren bir reaksiyon olduğunu düşünelim. Katalizör olmadan iki durumda bakın burada ele, aktivasyon enerjisi çok yüksek ve de moleküllerin bu dağı aşması lazım. Öncelikle buradaki enerjiyi aşmaları lazım ki buraya gelebilsinler, daha sonra ürün verebilsinler. Dolayısıyla katalizörün etkisi nedir? Katalizörün etkisi bu aktivasyon enerjisi, yani gerekli olan reaksiyonun başlaması için gerekli olan enerjiyi daha da azaltmak. Böylece daha çok molekül aşağı doğru yeni ürün vermeye doğru devam edebilir. Şimdi devam edelim. Peki hız sabiti dedik. Hız sabiti dediğimiz şey nedir? Öncelikle hatırlarsanız şöyle e, A artı B yine yazacağım. C artı D'yi verirken burada söylediğimiz bir şey vardı hatırlarsanız. E, K eşittir denge C'nin konsantrasyonu çarpı D'nin konsantrasyonu, yani ürünler bölü girenler şeklinde, bölü A'nın konsantrasyonu bölü çarpı B'nin konsantrasyonuydu. Peki şimdi buraya bakacak olursak bu aslında K ileri reaksiyonla, ileri reaksiyonun katsayısıyla, hız katsayısıyla, hız sabitiyle geri reaksiyonun hız sabitine aslında eşittir. Yani şuraya e, girenlerin ürün vermesine K ileri dersek, ileri bir hız dersek aynı zamanda bunun geri dönüşü de vardır arkadaşlar. Reaksiyonlar, kimyasal reaksiyonlar geri de dönebilir. Oluşan ürünler e, zaman içinde geri de dönebilir aynı zamanda. Dolayısıyla buna da K G diyorduk. E, tabii ki buradaki büyük K e, ileri reaksiyonla geri reaksiyonun dönüşümüne e, dönüşümün oranıdır. Bunu şöyle de gösterebiliriz. K bir bölü K eksi bir. İçler dışlarla çarpacak olursak bunu K bir çarpı A'nın konsantrasyonu çarpı B'nin konsantrasyonu. Aslında hızımız budur. Hız.
Buradaki K'dan bahsediyoruz. Hız sabiti. Olay budur. Peki hız sabitinin birimini çözmemiz nasıl olur? Hızın birimi nedir? E, zaman içerisindeki molar, molar, e, mol bölü litre, molar, molaritenin değişimi. Yani konsantrasyon değişimi. M bölü S birimi hızın. Peki bunların birimi ne? Konsantrasyon yani M. B'nin de aynı şekilde M. Buna eğer atacak olursak e, bu tarafa doğru bu, biz K'nın birimini her türlü bulabiliriz. Tabi duruma göre değişecektir. A'nın e, mesela ikinci mertebeden olursa iki olacaktır burası. Birinci mertebedense mesela A'ya göre ikinci mertebedense iki, B'ye göre birinci mertebedense bir. O zaman burası M küp olur. E, M küp olur. E, dolayısıyla K'nın birimi tekrar değişir. Evet. Şimdi birinci ve ikinci mertebeye tekrar bakalım. Bir örnek üzerinden yapalım bu işi. Örneğin bu denklem için e, N O konsantrasyonun e, ikinci mertebe ile orantılı arkadaşlar. Bu reaksiyonun hızı, yani ilerleme hızı bu reaksiyonun N O konsantrasyonun N O konsantrasyonunun iki katına, e, ikinci mertebesine bağlı. E, dolayısıyla bu ne demek oluyor? N O konsantrasyonunu eğer iki katına arttırırsam reaksiyon iki üzeri iki dört katına artar reaksiyonun hızı. N O'nun konsantrasyonunun arttığının tam iki katına, yani bu ikinci mertebeden. N O'ya göre ikinci mertebeden diyebiliriz bu denklem için. Peki H ikiye göre nedir dersek? H ikiye göre birinci mertebeden, bakın burada. Ee, bu reaksiyonun dolayısıyla H ikinin e, konsantrasyonunu iki katına arttırırsak reaksiyonun reaksiyonun hızı da yine iki katına çıkacaktır. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Ee, beni dikkatle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, şimdiye kadar birçok dersimi dinlediniz. otuz dokuzuncu dersimizin sonuna geldik. Ee, burada size bir e, eğitim setini tanıtmak istiyorum. Bu eğitim setinde e, arkadaşlar videoları bulacaksınız, çeşitli videoları. Sadece otuz dokuz liraya. Ee, öğrenciyseniz eğer yüzde kırk indirimle bu videoyu, video setini yirmi üç liraya, eğer bilim insanıysanız, öğretim üyesiyseniz veya da öğretmenseniz yüzde yirmi beş indirimle yirmi dokuz liraya alabileceksiniz. Peki içeriği nedir dersek otuz dokuz adet video, dokuz adet moleküler simülasyon ve periyodik tablo e, alacaksınız bu eğitim setinde. E, tabii moleküler simülasyon nasıl oluyor? üç boyutlu olarak molekülleri görmeniz mümkün. E, burada e, bu moleküllerin hareket ettiğini göreceksiniz videoların içinde. Eğer bu seti almak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. E, mail adresim burada. E, dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.